Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde çok beğeneceğiniz en kolay şekilde el açması soğuk baklava tarifi hazırladım. Umarım bu lezzetli tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Hamuru için bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı üzüm sirkesi, elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdım. Unumu ilave edip hamuru yoğurmaya başladım. Hamurumuz orta sertlikte bir hamur olacak arkadaşlar. Ne çok sert ne de çok yumuşak bir hamur olacak. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Bu miktar yumurtanın büyüklüğüne, unun kalitesine göre değişebilir. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra tezgaha aldım. Yaklaşık dört beş dakika güzelce yoğurup toparladım. Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa bezelerimiz o kadar güzel açılacaktır. Hamurdan yumurta büyüklüğünde parçalar kopartıp bezeler yaptım. Toplamda on dört tane beze yapmış oldum. Ve hemen bol nişasta ile yapmış olduğum bezeleri tatlı tabağı büyüklüğünde açtım. Hepsini bu şekilde hazırladım. Bezelerimi küçükçe bir tepsinin içerisine ikişerli olacak şekilde yan yana koydum. Üzerine streç ya da poşetle kapatalım. Ben bezelerimi akşamdan hazırladım arkadaşlar. Bir gece buzdolabında beklettim. Eğer vaktiniz yok ise en az üç dört saat bu şekilde bekletmenizi tavsiye ediyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayıp üzerini örtüp buzdolabına kaldırdım. Dinlenen hamurlarımı açmaya başladım. Ben ikişerli üst üste koyup açtım. Tek tek de açabilirsiniz. Arasına nişasta koyup oklava ile büyütebildiğim kadar yufkalarımı büyüttüm. Ben baklavamı büyük boy yuvarlak fırın tepsisinde yaptım arkadaşlar. Yufkalarımı tamamen büyüttüm. Tepsimi yufkanın üzerine koyup kenarlarından kesip çıkarttım. Öncelikle tepsimin içerisine kenarlarını videodaki gibi tek parça halinde gördüğünüz gibi kendiliğinden ayrılıyor arkadaşlar. Kalın olmaması için ayırıp bu şekilde tepsime dizdim. Sonrasında diğer parçayı da üzerine kapattım. Bütün yufkalarımı hepsini bu şekilde dizdim.
on dört tane bezemiz vardı arkadaşlar. yedi tanesini öncelikle hazırladım. Ve arasına iki yüz elli gram ince dövülmüş ceviz ekledim. Ben cevizli yaptım. Siz dilerseniz fındık ya da fıstıkla da yapabilirsiniz. Ve kalan diğer yedi bezemi de aynı şekilde hepsini açıp tepsimin içerisine dizdim. Fırınım yüz seksen derecede ısınıyor arkadaşlar. Baklavamı ilk on beş dakika yüz seksen derecede, sonra derecesini yüz elliye düşüreceğim. Yüksek derecede pişirirsek baklavalarımızın üzeri hemencecik yanıp kızaracaktır ama iç tarafı hamur olarak kalabilir. Ben bu şekilde pişiriyorum. Önce yüz seksen sonra yüz elli dereceye düşürüp yaklaşık kırk beş elli dakika pişiriyorum. Sonuncu yufkalarımı da hazırladım arkadaşlar. Önce kenar kısımlarını koydum. Üzerlerine kalan iki yufkamı da kapatıp tepsimin içerisine güzelce düzelttim. yüz elli iki yüz gram kadar tereyağımı erittim. Tereyağımızı asla sıcak sıcak baklavamızın üzerine dökmeyelim. Ilımasını bekledim. Tereyağımızı elekten geçirelim. İçerisinde tortu kalmasın. Ve baklavamın üzerine yarısını döktüm. Kolay dilimlenebilmesi için baklavamı dilimlere böldüm. Diğer baklavalar gibi çok fazla yağ koymayacağız arkadaşlar. Bu yağ yeterli gelecektir. Önce bu şekilde üzerinden geçip şeklini belirginleştirdim. Sonra bıçakla güzelce derinlemesine kestim ve kalan diğer yağı üzerine döküp fırına gönderdim baklavamı. Baklavamız pişerken biz de hemen şerbetimizi hazırlayalım ki çabucak soğusun. dört su bardağı toz şekerini aldım. Üzerine bir su bardağı soğuk su, birkaç damla limon sıkıp karıştırıp tencereyi ocağa aldım. Ara ara karıştırarak kaynamaya başladıktan sonra dört beş dakika şerbetimizi pişirip ocaktan alalım. Gördüğünüz gibi şekerimiz eridi. Hemen içerisine beş su bardağı soğuk sütümüzü de ekleyelim.
Şerbetine dilerseniz krema da koyabilirsiniz ama ben tercih etmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde çok daha hafif ve lezzetli oluyor. Krema biraz ağır geliyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Baklavamız pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şöyle fırından aldım. Şöyle yakından da biraz göstermek istiyorum. Çok sıcak, çıtır çıtır harika görünüyor. Hemen soğuk sütlü şerbetimizle sıcak tatlımızı buluşturalım. Şerbetin hepsini tatlımın üzerine döktüm. Ve dışarıda yaklaşık on beş yirmi dakikalık bir sürede şerbetini çekti. Üzerine kakao ile kapladım. Üzerine bolca rendelenmiş çikolata ile süsledim. Dilerseniz sütlü, dilerseniz bitter çikolata ile süsleyebilirsiniz. Ben kuvertür çikolata kullandım arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayıp birkaç saat buzdolabına kaldırdım. Eğer vaktiniz var ise en az bir gece bekletirseniz baklavanız tadından yenmez. Bekledikçe güzelleşen, lezzetleşen harika bir baklava tarifi. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben Antep fıstığı ile süsledim. Dinlenen baklavam servise hazır arkadaşlar. Hemen şöyle servis tabağına alıp yakından da göstermek istiyorum. İnanın o kadar lezzetli, hafif bir tatlı ki kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Baklavamın son hali bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.